Yaşamaktan mı yorgunum bilmem. Seni günlerce beklemekten mi? Yine yoldan geyik geyik sekişin. Gün sönerken mi, ay batarken mi? Söyle memnun musun uzaklarda? Yuvan aydın, gönülcüğün şen mi? Yine kalsın mı dizlerimde başın? Yine koynumda can çekişsen mi? Kim sorar ey hayat, kim düşünür? Ki vakit geç mi yoksa erken mi? Söyle memnun musun uzaklarda? Yuvan aydın, gönülcüğün şen mi? Gökte kanatlar bizimdi bilmezdik. Bu hafiflik kanat mı yelken mi? Anlamaz anlamazdık Allah'ım. Böyle yekpare can mıyız ten mi? Söyle memnun musun uzaklarda? Yuvan aydın gönülcüğün şen mi? Bilemem gizli gizli gel dediğin. Başka bir aşina mıdır ben mi? Kadehinden mi sarhoşum hala, kadehlerinden mi? Söyle memnun musun uzaklarda? Yuvan aydın, gönülcüğün şen mi?